Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Umuyorum ki iyisinizdir, her şey yolunda gidiyordur. Süreç içerisindeki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki evlenecek gençlere faizsiz 150.000 TL kredi desteği sağlanacaktı. Bu konuyla ilgili Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı'nın açıklaması var arkadaşlar. Bu açıklamaya baktığımız zaman başvuru şartları ifade edilmektedir. Önemli şartlardan bir tanesi 30 yaşından gün almamış olmanız gerekecektir. Çiftin gelir toplamının brüt 2 asgari ücreti aşmaması, başvuru için resmi nikah gününe en az 2 ay, en fazla 6 ay kalmış olması gerekecektir şeklindeki açıklamalarını bizlerle paylaşmaktadırlar. Öncelikli olarak biliyorsunuz ki deprem bölgesinde evlenecek gençlere faizsiz kredi desteği sağlanacak. Pilot iller olarak karşımıza çıkmakta. Ardından uygulamanın diğer iller içinde yapılacağı ifade edilmişti. Başvurularımız yarın itibariyle başlıyor. İlgili hesabı bulursam sizlerle paylaşmış olacağım. Güncel duyurular için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyin. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.